Feyyaz Şerifoğlu kimdir? Bu videoda beğenilerek izlenen Kırmızı Oda dizisinde Ermişler tarafından evlendirilmeyi bekleyen Boncuk karakterinin Hollanda'daki büyük yalnızlığında ormanda yürüyüşte tanıştığı yakışıklı genç bir adam olarak tanıdığımız Feyyaz Şerifoğlu'nu daha yakından tanıyacağız. İyi seyirler. bin dokuz yüz doksan bir yılında Rize'de dünyaya gelen Feyyaz Şerifoğlu bir doksan iki boyunda seksen üç kilo olup Oğlak Burcu'dur. Ailesi koyu Beşiktaşlı olan Feyyaz Şerifoğlu'nun isim babası amcasıdır. Beşiktaş'ın ünlü futbolcusu Metin Ali Feyyaz'dan esinlenerek kendisine bu isim konulmuştur. Müziğe olan yeteneği beş yaşındayken org ile tanışmasıyla başlar. Denediği nota çalışmasında gösterdiği başarı üzerine müziğe ilgili olan anneannesi tarafından fark edilir. Lisenin son yılında üniversite seçimini konservatuvarda Türk Sanat Müziği bölümü okumak yerine babasının etkisiyle mühendislik olarak değiştirir. Böylelikle üniversite eğitimi için Tekirdağ Çorlu'ya gelerek Namık Kemal Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünde okumaya başlar. Bu dönemde de en büyük tutkusu olan müziğin peşini bırakmaz. İlk müzik grubunu Tekirdağ'da hazırlık bölümünde kurarak çeşitli organizasyonlarda ve üniversite bahar şenliklerinde sahne almaya başlar. iki bin on üç yılında Star T V'de yayınlanan O Ses Türkiye yarışmasına ikinci kez katılarak söz, müzik Megastar Tarkan'a ait olan İnci Tanem parçasını seslendirir. Heyecandan istediği performansı sergileyemese de yeteneği ve ışığını hisseden Ebru Gündeş, Murat Boz ve Gökhan Özoğuz'un dönmesiyle ilk elemeleri geçer ve tercihini Murat Boz'dan yana kullanır. Profesyonel olarak müziğe ilk adımını ise iki bin on dört yılında Behzat Gerçeker öncülüğündeki Enbe Orkestrası'na katılımıyla atar. Ardından süperstar Ajda Pekkan ve birçok ünlü sanatçılarla da çalışma deneyimini elde eder. Ajda Pekkan'ın Harbiye Açık Hava, Bostancı Gösteri Merkezi, Antik Tiyatro ve birçok önemli organizasyonlarında yer alan sahnelerinde uzun bir süre vokalistliğini yapan Şerifoğlu, Süperstar'ın meslek hayatında önemli bir etkisi olduğunu da ekler.
Son yıllarda Hülya Gülşen Irmak, Asuman Dabak gibi usta oyunculardan da oyunculuk dersleri alarak önde gelen tanınmış markaların reklamlarında yer alır. iki bin on dokuz yılında bir teknoloji markasının reklam filminde de oynar. iki bin yirmi yılının sonunda çıkardığı, söz, müzik ve aranjesi Onur Özdemir'e ait olan Gidene isimli single parçasıyla dijital platformlarda dinleyicisiyle buluşmuş ve kısa sürede bir milyon dinlemeye ulaşmıştır. Elde ettiği başarıyı Uğurum dediği ve uzun süre vokalistliğini yaptığı Ajda Pekkan ile kutlar. Şarkıcılığın yanı sıra yine iki bin yirmi yılının Aralık ayında büyük bir izleyici kitlesine sahip olan ve T V sekizde ekranlara gelen Kırmızı Oda dizisinde Boncuk karakterinin aşık olduğu genç bir adam olan Can karakterine hayat vererek kariyerinde büyük bir tırmanışa geçer. Kendisini uzun süre ekranlarda görmeyi umuyoruz. Bu videoda yakışıklı şarkıcı ve yeni oyuncumuz Feyyaz Şerifoğlu hakkında bilgiler paylaştık. Kariyer basamaklarını hızlı bir şekilde çıkan Şerifoğlu'nu takip etmeye devam edeceğiz. Kendisine başarılar diliyoruz. Diğer oyuncu incelemelerimiz için kanalımızı ziyaret edebilir, yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Oynatma listesine eklenmesini istediğiniz başka oyuncular varsa bunları da yorumlarda bize ulaştırabilirsiniz. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.